Allah Azze ve Celle nasıl kendimizi korumaya bizi emir ediyorsa kendi ehl-u iyalimizi de korumaya aynı şekilde. Çünkü evladımız, ailemiz bizim için emanettir. Allah Azze ve Celle ama buna emanet olarak bize teslim etmiştir. Diyor ki bu emanete hıyanet etme. Eğer biz bu emanete sahip çıkmazsak, Allah yolunu onlara göstermezsek, biz Allah'ın emrini onlara göstermezsek, İslami bir terbiye ile terbiyelendirmezsek, kıyamet gününde Allah Azze Celal onların hakkını bizden alacaktır. Çocuk geliyor, babasının eteğine yapışıyor. Hanımı geliyor, çocuğu geliyor, diyor ya Rabbi hakkımızı bu babamızdan al. O dünyada bize Allah yolunu göstermedi, bize sahip çıkmadı, bize helal lokma yedirmedi, İslami yolları bize göstermedi, İslami yuvalara bizi göndermedi, Allah dostlarının sohbetine göndermedi. Biz cahil olarak yetiştik ve bugün biz cehenneme müstahak olmuşuz. Evvela hakkımızı bu babamızdan al. Onun için Allah muhafaza, orada herkesin yükü zaten ona yeterlidir. Kimsenin yükünü de biz sırtımıza almayalım. Biz ehl-u iyalimize sahip çıkalım. Sahip çıkmaktan fayda olmasaydı Allah bizi uyarmazdı. Allah Azze ve Celle hem kendinizi hem de ehl-u iyalinizi koruyun. Ne zaman ki evin sahibi kendiyle Allah arasında düzeltse Allah Azze ve Celle onunla bütün ehl-u iyali, evladı da arasında düzeltecektir. Eğer bir insan baktığı zaman evladı, ailesi falan kendisine karşı huysuzdur, onun sözünü dinlemiyor, ahlaksızdırlar, bilsin ki o Allah'a karşı bir isyanı vardır.